Of anne yani hangi çağda yaşıyoruz? Yani zorlamasan doktora bile gelmeyeceksin.
Yavrum benim boğazım çocukluğumdan beri netametlidir biliyorsun sen de. Yani ne yapacak sanki? İlaç yazacak, gideceğiz.
Anneciğim madem boğazın netameli, sen niye kaşık kaşık dondurma yiyorsun? Allah bilir üstüne ılık su da içmemişsindir sen.
İşte.
Hani bırak Allah aşkına ya. Üf, Elif teyzenin çocuklarından betersin yani. Çıktı mı test sonuçları?
Doktor beyciğim ya ilaçlarımızı yazsanız da biz gitsek hemen.
İlaçla tedavi olacak kadar basit değil Yasemin Hanım.
Basit değil derken?
Bademciklerinizi almak zorundayız.
Ha. Alın. Alın alın, bademcikte bir şey yok. Bizim Şükran ablanın oğlu ameliyat oldu bademcikten. Vallahi 5 dakikada kalktı çocuk ayağa. Yok değil mi bir şey, basit.
Evet, basit bir şey. Ama her ameliyatta olduğu gibi bunda da bir risk var.
Risk derken?
Narkozdan oluşabilecek riskler. Nihayetinde narkozun sonuçları ne olacağını bilemeyiz.
Ay Gamze. Ben ne kadar talihsiz bir kadınım. Çocuğum kaderden kaçış yok ya Allah ya sabır. Risk diyor bayağı ya. Narkoz diyor. Ay. Gamze.
Anneciğim lütfen sakin olur musun ya?
Gamze.
Gereksiz yere endişeleniyorsunuz Yasemin Hanım. Ben sadece olasılıkları söylüyorum size.
Nasıl gereksiz yere endişeleniyorum ben. Ben burada çocuğum olmasa var ya ne geçiyor biliyor musunuz benim içimden? Yere atıp kendimi ağlamak, dağıtmak bütün masayı böyle. Ay, ay doktor bey ben daha kızımın mezuniyetini görecektim. Ben daha perdeleri değişecektim ya. Onları kolalayacaktım hiç. Kolayla ütüleyecektim. Ay senin börek tarifin var daha. Onu deneyeceğim.
Ya anne dur bir iki dakika ya, ne yaptın?
Bir dakika ya. Ben niye ameliyat oluyorum ki? Hayır ben ameliyat falan olamam. Ben zaten ben çocukluğumdan beri bunu yaşıyorum. 30 senedir. Ben hasta olurum. Giderim nane limon kaynatırım kendime iyileşiveririm. Yok ben ameliyat falan olamam ya. Sağ olanı öyle yapıyorsunuz siz yok.
Bakın Yasemin Hanım, bir ayda 3 kez enfeksiyon geçirmişsiniz. Tabii ki karar sizin ama ilaçla tedavi safhasını da geçirmişsiniz. Eğer önlem alınmazsa kalp rahatsızlığına kadar gidebilir.
Kalp mi? Ay Gamze kalp diyor bu. Risk dedi, kalp dedi. Narkoz diyor. Nasıl kalp diyor bu?
Ya anne!
Ya kızım burada sıra var bu kadar ya. Gidelim eve, ne yapacağız burada? Bekleyemem ben. Bugün gidelim yarın gelelim hadi.
Ya olmaz anne. Bugün bu işi halletmeden buradan gitmeyeceğiz. Hem sen doktor dinlemedin mi ya? Bunu ciddiye alman lazım. Eğer tedavi olmazsan kalp hastası olabilirsin.
Yavrum bu yaşta ne kalp hastası olacağım ben. Her gün ben bakkala yürüyorum, dikkat ediyorum kendime.
Doktordan daha mı iyi bileceksin?
Ne diyorlar? Gazeteler çarşaf çarşaf kendinizin doktoru olun diye. Ben de kendim doktor oluyorum. Olmayacağım ameliyat ya. Zaten beni kan tutar biliyorsun.
Anneciğim sen kanı görmeyeceksin ki. Sana narkozu verecekler, sen uyuyacaksın.
Bana narkoz markoz deme, gelme beni. Doktor ne dedi? Riskli dedi ya. Ya ben uyuyup da uyanamazsam.
Ne ya? Şu ölmekten bahsetmeyi keser misin?
Tam sıra bize geldi ya Rabbim.
Merhaba, biz bademcik ameliyatı için gün almaya gelmiştik.
Ama şey çok önemli de değil. Yani önemli de daha acil durumu olan biri varsa önümüze gelebilir. Benim bayağı vaktim var, beklerim sonuçta.
2 gün sonra alabiliriz sizi. Ödemeyi nasıl yapacaksınız?
Sigortamız var canım, ödeme.
Sigortanız bir yıl önce kesilmiş.
Nasıl bir yıl önce kesilmiş? Ya, müsaadenizi isteyeceğim. Çok affedersiniz. Nasıl bir yıl önce kesiliyor benim sigorta? Alo? Remzi abi he. Ha Remzi abi benim. Yo yo ben siparişler için aramadım. Ha Remzi abi ya kötüyüm çok. Ha. Bayağı ölümcül diyor doktor. Bademcik bademcik. Ya sağ olasın. Ben onun için değil de şey için aradım. Ben şimdi şeye girdim, sıraya girdim. Bankodaki kadın da dedi ki senin sigortan yok dedi. Ha? Nasıl? Nasıl ödememiş primlerimi ya benim? Mazhar abi. Ne yapacağım ben o zaman şimdi? Tamam. Tamam bakacağım artık çaresine tamam. Yo yo tamam sağ olasın.
Ne oldu anne?
Ay Gamze sesim kısıldı farkında mısın sen? Sinirden.
Fark ettim ben onu.
Ödememiş bu Mazhar abi benim primimi.
Ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağım yavrum ameliyat ameliyat olamayacağım. Hazırdım gördün yani ameliyat olmaya.
Anneciğim, bak bu önemli bir şey. Ya bugün ufacık ameliyattan korkuyorsun. Ya yarın öbür gün daha fenasıyla karşılaşacağız Allah korusun.
Sus sen de Allah aşkına ya felaket tellalı gibi.